Beyin cerrahisi ameliyatlarından neden korkuyoruz? Çünkü herhangi bir komplikasyon meydana geldiği zaman kollarımızın, bacaklarımızın felci ve hatta hayati tehlikeyle sonlanabiliyor. İşte beyin ve sinir cerrahisi ameliyatlarında komplikasyonların azaltılması için dikkat edeceğimiz 3 altın kural. 1. Beyin cerrahisi hastalıklarından önce doğru teşhis, doğru planlama ve doğru zamanlama çok önemlidir. Dünyanın en iyi ameliyatını da yapmış olsak, eğer teşhis doğru değilse bu ameliyattan faydalanma şansımız az olur. İkincisi doğru planlama, yani ameliyat sınırlarının tam olarak belirlenmesi. Üçüncüsü de doğru zamanlama. Hastalarım bilirler. Çoğu şikayetlerin ve MR görüntülerinin ameliyatlık olmasına rağmen doğru zaman bu zaman değil derim. O nedenle bir hastalıktan kurtulmak için zamanın doğru olması çok önemlidir. 2. Mikro cerrahi tekniğin kullanılması. Beyin ve sinir cerrahisi ameliyatlarında mikro cerrahi teknik kullanmak, mikroskop kullanmak ve mikro cerrahi el aletleriyle ameliyatı yapmak komplikasyon riskini en aza indirir. 3. Beyin ve sinir cerrahisi ameliyatlarının yapıldığı merkezlerde yoğun bakım şartlarının ve komple diğer branşların tam teşekküllü olması gerekir. Bu üç faktöre dikkat ettiğimiz zaman beyin ve sinir cerrahisi ameliyatlarında komplikasyon riski en aza iner. Siz de sağlığınıza en kısa sürede kavuşursunuz. Sağlıklı günler dileriz.